Bugün sizlerle birlikte PES 2021'de Mbappe ile attığım rovaşata golünü göstereceğim. Bu maçta ben Chelsea'yi almıştım. 5-2 kazandım ve bir tane de rovaşata golü attım. Match'teydi. Şimdi sizlerle beraber bakacağız. Bu değil. Bu da dur. Ben bir bulayım. Ha dur bu. Penaltı. Rakip penaltı yaptı. Bu mu? Bu da değil. Bu da birazcık geç kaldık bu arada. Ya dur bu olmadı. Tekrar. Tam göremedik. Ben de yanlışlıkla geçtim. Şimdi bu değil. Bunu da geç yavaş yavaş. Bu mu? Hayır bu değil, dur. Burada gol yemiştik. Herhalde bu. Heh, bakın şöyle bir orta Mbappe rovaşataya kalktı ve golünü attı. Gördüğünüz gibi. Bence güzel bir goldü. Boom. Neyse arkadaşlar, videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.